Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır değerlendirmediğim bir döviz piyasasını değerlendireyim. Bugün dediğim gibi inanılmaz, bir önceki videoda anlattığım inanılmaz bir gün oldu. Dolarda çok ilginç bir gün yaşandı bugün. yüzde beşe kadar uzun bir mumla uzun zamandır görülmeyen. Bakın bir şurada görülmüştü, bir de burada. Neredeyse aylardır görülmeyen, burası Nisan, Mayıs. Nisan'dan bu tarafa görülmeyen bir düşüş yaşandı ki oldukça sert bir düşüştü bu. İşte öncelikle Merkez Bankası Başkanı'nın değişimi, daha sonra bakan değişimi gündeme geldi ve bugün piyasada dolarda inanılmaz bir hareket oldu. Bu haftalık bir grafik. sekiz ellinin üstündeki dolar sekize kadar, yani yüzde altı bir düşüş yaşadı. Günlük baktığımda ne görüyoruz diye. Bakın günlük grafik bu. Günlük grafikte şuradaki yapı, işte daha önceki ruble benzetmesi sekiz elli idi biliyorsunuz. Maksimum görebileceğin yer sekiz elli idi. Ve destek bölgesi olarak da işte günlük grafikteki süper trendi kırıp tekrar üstüne attı. Yani şuradaki günlerceki yükselişini tek bir günde verdi. Daha önce bütün ortalamalarına vurduğunda yukarı alım, almışlardı. Bakalım bu ortalamanın üstünde tekrar tepki verip yukarıda kalacak mı? Yoksa rublede olduğu gibi piyasalarda canlanma gelecek ve o canlanma ile beraber yani borsalara bir pozitif akış, para akışı olacak. Yurt dışından para girecek ve e, dolar tekrar işte şuradaki yükseliş trendi olan altı elli yedilere kadar bir geri çekilme, şuradakine benzer bir geri çekilmeyle karşılaşacak mıyız? Şimdi ben artık beklentimi, ben tabi burada ifade etmiştim onu. Ee, söylemekten çekiniyorum ama yine de kendi fikrimi söyleyeyim arkadaşlar. Stratejim gereği ifade edeyim. Yani ben artık piyasada risklerin minimize olacağını ve risk algısının artacağını, bundan sonraki süreçte ise şuna benzer aynı buradaki yapının, rublede olduğu gibi buradaki yapının yaşanacağını tahmin ediyorum ve ondan sonraki süreçte de uzun zaman piyasanın yatay hatta hareket edeceğini düşünüyorum. Yani şuna benzer bir yapıyı kısa süre içerisinde buradaki açı neyse aynı açıyla görme ihtimali söz konusu. Ancak bunun için tabii Merkez Bankası'nın hani temel gerekçeleri de söyleyelim.
ilgili adımları atması lazım diyelim. Yani şurada atılmayan adımlar ne, neyse o adımlar politike, politikalar diyelim. Merkez Bankası'nın izleyeceği politikalar, onlar daha iyi bilirler. Biz kendi fikrimizi söylemeyelim. Ama piyasayı canlandıracak, rahatlatacak adımların atılmasıyla beraber buradaki yapının yedilere doğru teknik olarak bakın şuradaki yükseliş hattı yedilere doğru gelmesi e, içten bile değil, yani hiç zor değil, onu ifade edeyim. Tabii e, dolarda herhalde bu tepe noktalardan kimse dolar almamıştır. Dolar yatırımcıları daha alt noktalardan almışlardır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla halen kârdadırlar diye e, söyleyebilirim. Ancak doların fiyatlarının artması bizim alım gücümüzü düşürmesinden dolayı vatandaş olarak tabii tüm vatandaşlar bundan olumsuz etkileniyorlardı. E, dolarda tabii dediğimiz gibi bizim tekniğimiz genel anlamda teknik dalgalı çalışmadığı için sürekli aylarca yükselen bir e, grafik, spek tahtası gibi bir hal aldı. İnanılmaz uyumsuzluklar falan vardı. Fakat ona rağmen bir türlü dolar e, geri gelmiyordu. Sürekli yükseliyordu. Hele de son hareketi inanılmaz bir yükselişti. sekizden sonraki hareketi. Fakat o hareketi son derece hızlı bir şekilde e, verdi geriye. E, umut ediyorum ki oralarda kimse long yönlü işlem yapıp da terste kalmamıştır diye tahmin edelim. Tahmin ediyorum. Şimdi burada biraz stabil kaldıktan sonra benzer bir hareketi yapması mümkün olabilir. Bir de saatlik bakalım nasıl bir hareket oldu. Yani aynı altında olduğu gibi inanılmaz bir e, hareket oldu dikkat ederseniz sekize kadar. Sonra tekrar bir e, tepki verdi. E, ondan sonraki süreçte o tepkinin ardından tekrar bir geri çekilme oldu. Yani yüksek ihtimalle işte bu Merkez Bankası'nın on dokuz Kasım'daki toplantısına kadar dolar buralarda sekiz ile sekiz kırk arasında. Yani bu boşluğu alır mı zannetmiyorum ama sekiz en azından sekiz ile sekiz kırk arasında veya hatta şu süper trend daha uygun bence saatlikte. sekiz ile sekiz otuz arasında, biraz üstü de olabilir, otuz beş arasında belki. Git gel piyasası yapabilir. Yani benim beklentim dolarda o. Şu an sekiz on civarında bir fiyatı var. sekiz on sekize kadar, sekize düştükten sonra sekiz on sekize kadar tepki geldi. Sonraki süreçte ise tekrar bir satım oldu. Ya bir taban oluşturma çabası var. Saatlik ortalamasını tekrar değmeye çalışacaktır. Şayet piyasalarda bir, borsalarda bir geri çekilme olursa dolar da bundan etkilenebilir. Tabii bu hareket Bizim piyasamıza da dolar bazlı değer kattı. Yani onu da ifade edeyim. Dolar, dolar bazlı piyasamız değerlenmiş oldu. Bir anda işte bir yirmi sentten bir buçuk dolarlara kadar çıktık. Dolayısıyla piyasamız, borsa bir anda pahalılandı. Tabii e, göreceli yani o pahalılık, kısmi pahalılık diyelim. Sonraki süreçte doların geri çekilmesiyle tabii ki borsa e, çok daha e, primlenecektir diye ifade edelim. Euro'ya bir bakayım. Şöyle Euro'ya bir baktığımızda bu parite tabii Euro dolar paritesi. Euro dolar paritesinde dolar lehine bir seyir olmuş. Euro'ya bir bakalım. İşte orada da aynı hareketi görüyoruz. Aynı şekilde. Dolayısıyla T L son zamanların en yüksek kazancını yaşamış oldu. Aşı haberleri de peşinden geldi. Onu da pozitif etkisi var. Ama en önemli etki siyasi politik gelişmeler olduğunu ve özellikle Merkez Bankası'nın bir politika değişikliğine gitme çabası olduğunu belirtelim. Tabii bu çaba borsaya da son derece pozitif yansıdı ve borsamız uzun zamandır görmediği yüzde üç buçukluk yükselişleri, bütün ana tahtalardaki yükselişleri, özellikle bir dönemin yıldız tahtalarında başrol oynayan fakat son dönemlerde, son bir yıldır ise kendini geriye çekmiş, taban oluşturmuş, en dipte olan tahtalarda yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde ona yakın bir primin oluşmasına sebep olduğunu belirtelim. Bu açıdan gayet pozitif. Yani ben tabii bu durumdan işin doğrusu memnunum. Yani piyasaların canlanması, işte T L'nin değer kazanması, borsanın değer kazanması beni mutlu ediyor. Bu görüntü hoşuma gidiyor. Yani onu söyleyeyim. İnşallah şuradaki ortalamanın da altına gelir ve Türk lirası değer kazanır, alım gücümüz, Türk insanı, ülke vatandaşının alım gücü artar. Dolayısıyla paramızın değer kaybediyor olması hiç kimsenin hayrına, yararına olan bir şey değil diye belirtelim. Özellikle de borsalar açısından da bu durum son derece pozitif olarak yansıdı. Bakalım bunun devamı gelecek mi? Onu biraz süreç gösterecek. E, ama ben daha önceki geçmiş hareketlere baktığımda e, devamı gelecek gibi görünüyor. Çünkü son derece sert bir düşüş oldu. Zikzaklı da olsa neticede ortalamanın altına sarktıktan sonra nasıl bir çıkış yaşadıysak benzer bir düşüşü İşte iki bin yirmi bir yılında beklentimiz dahilinde e, olacağını yedilere, hatta iki yüz günlük ortalamanın geçtiği altı seksenlere kadar, yedilerin altına yani e, inecek olan bir e, bors, dolar ve euro bazlı da bakıldığında sekize kadar gelecek olan bir e, piyasa ile karşılaşılabilir. Ancak tabii Euro'nun etkisinde özellikle Euro dolar paritesinde şimdilik dolar lehine bir canlanma olsa da sonraki süreçte ben Euro'nun dolar karşısında değer kazanacağını ve dolardaki değer kaybının daha yüksek olurken Euro'daki değer kaybının biraz daha sınırlı kalacağını e, belirteyim. Benim düşüncem bu. Çünkü Euro dolar paritesinde e, Euro lehine bir, yani bir kırklara gidecek olan bir piyasa bekliyorum. E, bu anlamda Euro'daki değer kaybı sınırlı kalacaktır. Yani on liradan belki sekiz liralara, yedi liralara, on sekiz liralara kadar düşerken dolardaki düşüş daha fazla olacaktır diye tahmin ediyorum T L'nin değer kazanmasıyla beraber. Genel olarak söylediklerim tabi bilgi verme mahiyetinde, yani genel anlamda bu grafik nasıl okunur, nasıl değerlendirilir onu söyleme mahiyetinde. Yoksa yatırım tavsiyesi değil, onu da hatırlatayım. Yatırım olarak, yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmesin. Genel olarak bilgi verme, o anlamda grafikler nasıl okunur, nasıl değerlendirilir, bunu anlatmaya çalıştım. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.